Takım Elbise Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Hayran Haritası oynuyoruz. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber Minecraft Hayran Haritası serisine devam ediyoruz. Şöyle film ışınla bizi Scotty. Işıkların arasındayız arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şu Allah. Heh. Lobiyi de bozmadan şöyle güzelce kapatalım. Evet arkadaşlar, bugün bize bir hayran haritası geldi ve dehşet güzel bir lobi. Bakalım kim yapmış bu haritayı öğrenelim. Kurallar. Burada oyun var. Şurada başlıyorum. Kim yapmış? Adım Batu. Teo Batu. <laughs> Teo Batu'ymuş. Teo. Batu seni... Dur pardon. Adım Batu. Teo yani takım elbise oyuncu. Batu seni çok seviyorum abi. Batuhan beni çok seviyormuş. Batuhan ben de sizleri çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Var böyle sarılacağım böyle Teo canları var ya, böyle çok seviyorum onları ya. Kanalın nice 100 binlere 1 milyonlara. İnşallah Batu. İnşallah o günler de gelir. 50 bin olduk. Bakalım 50 binde bir sürprizimiz var. Gitarist TV ile beraber. Bir böyle bir kanal şarkısı gelebilir. Klibini filan hazırlıyoruz şu anda. Bakalım beğenecek misiniz? 50 bine özel. Neyse. Hak ediyorsun. Samsun'da oturuyorum. Çok teşekkürler. Samsun'da oturuyormuş. Samsun'daki buradaki bütün izleyenlere çok teşekkürler. Hani olur ya böyle televizyonda bizi Samsun'dan izleyen <laughs> milyonlara <laughs> selam olsun. Bunlara dikkat al, önüne çıkabilir. He, bunlar önüme çıkabilirmiş. Ondan sonra burada bilgiler var. Bakalım arkadaşımız demek Instagram filan her kanalını her yerini yazdı. Kurallar. Game Mode 1 zorunlu. Olmadıkça açma. Yapmak zor sürdü. Hile yapma. Eğlenmek %100 Allah okuyamadım. Eğlenmek %100 adamsın. Eğlenmek %100'müş. Bakalım bu kadar kendine güveniyor. Adamsın. Diğer hepsi serbest. Bir de blok kırma. Tamam. Blok kırmayacağım. İnşallah. <laughs> Game Mode 1 zorunlu olmadıkça açma. Tamam. O zaman Game Mode 0'a alalım. 0'a aldım Game Mode.
Başka neler var? Kurallar. Tamam. Game Mode 1 zorunlu olmak için yasak. Her şey serbest. İzleyiciler kuralları, izleyiciler kuralları, izleyiciler kuralları. Tamam. 2000 like gelir değil mi? Teo ailesi. Teo ailesi 2000 like video gelir mi? Bilmiyorum. Gelirse çok mutlu olurum. Cidden bekliyorum. 2000 like bekliyorum arkadaşlar. Zaten hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Orada böyle videonun sağ altında böyle bir like tuşu var. Ona böyle basın. Zaten hiç kaybedeceğiniz bir şey olmaz. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın bu arada. 2000 like gelir. Tamam. Abone olunca Teo ailesinden oluyorsunuz. Hemen abone ol. Abone de olun bakın. Teo ailesinden olun. Hepiniz bir Teo cansınız artık. 50.000 Teo canız. Teo can. Daha da inşallah böyle 50.000 de geçtik hatta. 52.000 falan olduk. Yani daha da büyüyoruz. Hızlıca. Ve zili aç ki ışık hızı bildirimler gelsin. Arkadaşlar böyle bildirim açın da hani videolarım böyle hani ben paylaştığım anda size bildirimler gelsin. Arada böyle gelmiyor falan ama YouTube'un o işgüzarlığı mı artık neyi bilmiyorum. Onu da böyle çanı böyle bir açın. O bildirimler size gelir. Neyse. Herhalde bitti. Artık oyuna başlayalım. Hızlıca bir oyuna başlayalım artık. Yani. Ben Detran diyorum. Sen nasıl istersen de. Katil kim? Oyunlar, parkur, soru cevap, drop. Parkurla başlayalım. İlk klasik. O zaman şurada bir spawn point çekelim arkadaşlar. Klasik. Güzelmiş. Bu ne? Burada böyle dışarıda bir şey var. Bunlar ne? Ha. Güzelmiş. Allah. Ben bunu nasıl atlayacağım? Şöyle atlayabilir miyim acaba? Yok ya. Aa, böyle atlayamadım. Ben de böyle hızlı mı geçmem gerekiyor acaba? Aa, burada başlattı. Niye burada başlattı? Ben orada çekmedim mi? Allah, bir an gidiyordum. Şurada bir spawn point çekelim de. Buraya böyle hızlı mı geçeceğiz acaba? Allah Allah Allah. Ya ilk defa böyle bir parkurla karşılaşıyorum. Abi ilki geçti, ne güzel. Hızlı yapmaya çalışacağım. Yes. Yes. Buraya geldik de. Ama olmadı ki bu şimdi. Spawn point'i de burada çektim.
Olmadı şimdi bu. Ben oradaydım. O zaman bir game modu almam lazım Batu. Game mode 1. Şurada. Ben orada şeyi görmedim. Onu görseydim hızlı gitmezdim. Neyse buradan devam. Burada spawn point'imizi alalım. Hı. Aa, pardon, benim hatam. Benim hatam, benim hatam, benim hatam. Yapacağım, yaptım. Hoppala, işte bu. Spawn point burada da alalım. Tamam. O ne be? Aa, fake atmış. Ya ben de var ya, inandım ha. Tahmin hangisinin altında su var? Aa, bunda yok. Heh. Oo, vallahi iki kalbimiz kaldı. Ender chest'e koy elmasları. Bu arada bunlar da benim şeyde çıktı. Al, koydum. Lobby. Lobby? He, lobby? Hani lobby? Hani bize lobby? Hayır. Bize lobi yok. Hala yanıyorum. Ben ölmeyeyim. Nereye kadar şey yapmış? Ama lobi yok. Ama bu bize haksızlık. Batu unuttun mu ya? Allah Allah. Ender chest'e elmasları koy. Tamam. Money para. Paralarmış onlar. Koydum. Lobi diyor. Lobi dediği buraya atıyor. Herhalde artık lobiye gideceğiz. Vallahi Batu herhalde bu yanlış oldu. Onun yüzünden şeye geçiyorum. Hemen lobiye biz kendimiz ışınlanalım. Hop geldim. Geldim geldim. Merhaba. Oyunlar. Merhaba. Soru cevap drop. Katil kim? Drop oynayalım. Ölmedim. Ölemedim. Spawn point çekmeyi. Valla değişik değişik oyunlar var ha. Batu iyi yapmışsın yine. Helal olsun. Evet arkadaşlar, sizler de hayran haritasını böyle gönderebilirsiniz. Tek kişilik olursa daha hızlı geliyor. Onu da söyleyeyim.
Ya ben niye spawn point çekmeyi unuttum yine? Tam konuşuyordum, o arada oldu. Dur dur. Niye koymadım Batu oraya bir spawn point? Her yere koymuşsun. Ha? Niye koymadım? Akıllandım, yeter. Game mode 0. Heh, güzel. Ya Batu ben bunu nasıl geçeceğim ya? Allah be. Heh, oldu. Öyle böyle geçtik. Gravity'de de böyle. No money diyor ya. Niye para yok? Loh, lobiye geldim şükür. Bunda para alamadık. Neyse, bunu da geçtik. Geriye geldik. Katil kim? Bakalım. Şoför, temizlikçi, bahçıvan. <laughs> Yok, o değil. Şimdi alıp okuyalım. Merhaba Prof. Teo. Merhaba John'um. Bunu sadece siz çözebilirsiniz. Bu sabah Profesör John Picasso oldu. Picasso. Ve evde sadece 4 kişi var. Bir temizlikçi, ikinci şoför, üçüncü aşçı ve asistanı vardı. Şimdi olay şöyle. Anlatılanlara göre saat 11:49.03 dakikasında oldu olay herhalde. Of be, temizlikçi. Ben tuvaleti temizliyordum ve şoför bana öldüğü söyledi ve ben de koşarak baktım ve öldüydü. Saat 9. Ben arabamda çay içiyordum ve bağırma sesi geldi ve koşarak patronun odasına girdim ve öldüğünü gördüm. Ben patronun saat 11'de yemek yapmamı isterdi. Ben yemeği yapmaya başladığımda bağırarak şoför geldi ve patron olduğunu söyledi. Bana patron odasına çağırdı ve kasasını gösterdi. Ben de patrona kimseye söylemeyeceğime söz verdim. 11:49. 11:49'da olmuştur. Asistan sanırsam. Bu kim? Ben asistan diyorum ya. Ya bilmiyorum. Tam olayı anlayamadım ama asistan gibi geliyor. Lan bana asistan gibi geliyor ya. Niye öyle geldi bilmiyorum. Asistan diyesim var ya. Bu ne? Nereye gidiyor? Suçlu asistan. Heh. Suçlu asistan, suçlu şoför, suçlu temizlikçi. Abi bana asistan gibi geliyor, bilmiyorum. Kazandım. İşte seni yetkili mucit yapıyorum. İşte bu be.
Çok teşekkürler. Bunu da kazandım. Bana asistan gibi geldi. Böyle gözüne baktım o asistanın. Böyle hep böyle kaçamak böyle bir cevaplar veriyordu. Dedim aha kesin bu. Şimdi gelelim. Death Run. Aha. Allah ne verdiyse koş diyorum ben de buna. Za yaptım. Çok güzel ya. Ben bunu çok seviyorum. Oha. Altın paralar paralar paralar. Bakayım ne kadar koymuş. Oo, kımıl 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 kımıl. 27 tane. Oh, 36 tane oldu. Dur ben bakayım şurada bir spam point çekeyim, bir daha yapacağım. Vallahi gidiyordum ha. Allah! Çok güzel ya. Çok seviyorum bu Death Run'ı. Ben Allah ne verdiyse şey diyorum buna. Al, hiç durmayacaksın ha. Gidiyorum ula. Gidiyorum. Ula tabancamın ucu koptu. Neydi? Irmağa gidiyor. Ula ula ula. <laughs> Neyse. Evet, bunu da tamamladık. Geriye kaldı soru cevap. En zorlandığım. Beni en zorlayan. Bu ne? Sen başlangıcı yaptın. Batu. Adım Batu. Ama bak Batu değil miydi adı? Bir dakika. İyi, Batuhan olsun. Bak bizi kandırıyor arkadaş. Spam point. Ben nerede oturuyordum? Sen sandalyede oturuyorsun. <laughs> İğrenç bir espri. Neyse tamam. Minecraft ne zaman kuruldu? Vallahi Minecraft ne zaman kuruldu bilmiyorum ama Ekim'de kurulsun. Sen Samsun'da oturuyordun. Mayıs'ta kurulmuş. Ben de Mayıs'ta kanalı açtıydım. Evet, kazandı. Şimdi eğer bir yanlışım varsa altındaki sandığı aç. İki yanlışım varsa üstündeki sandığı aç. Sıfır yanlışım varsa altındaki sandığı aç. Benim kaç yanlışım vardı ya? İlk de yanlış yaptım. 2. Gelincik mi kazandık yani? Çiçek mi veriyorum bana? <laughs> Erkeğe çiçek ver. Neyse. Bu ne? Gelincik. Oo, elmas blok filan. Hadi bakalım. Ama bak burada ne diyor adı? Bu neredeydi? Benim adım Batu bak. Batu diyor. Ben ondan dedim. Batuhan'mış adı. Yoksa ben yani hiç böyle şeyleri unutmam, şey yapmam. Herkesin ismini tutarım aklımda. Başka ne kaldı?
Oyunlar. Soru cevap parkur. Katil kim? Ben de tran diyorum. Bilgiler. Bilgiler. Tamam, bitti. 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 Evet, bitti be. Bitti be. İşte bu harita da bitti. Bu haritadan da böyle aldım ak. Sırtım pek. Çıktım. Bak şurası katil kim? Bakalım şimdi haritayı değerlendirelim. Burası drop. Bak, burası da bence güzeldi. Ondan sonra Detran da Allah ne verdiyse parkur da güzeldi. Parkur da güzeldi. Soru cevap da güzeldi. Güzel, klasik, hani El Clasico. Bu neydi? Bu ne? Bunu niye yapmış? Ha, bu benim hapishanem olacaktı herhalde. Bu ne için? Bu da şey. Kazandım profesör. Tamam. Tabancamın ucu koptu. Ula ula. Bu neymiş? Bunu bilmiyorum. Ha, bunu yapmamış. Bunu yarıda kesmiş. Lobi. Bak yarıda kesmiş onu. Kartopu savaşı yapacaktık. Final yok herhalde. Olsun. Finalsiz olsun. Harita güzeldi. Batuhan'a çok teşekkür ediyorum arkadaşlar, bu haritayı bana gönderdiği için. İzlediğiniz için size de çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Minecraft haritası videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.